Evet arkadaşlar, iyi akşamlar diliyorum hepinize. Gecenin bu saatinde buluşuyoruz arkadaşlar. Saati göstereyim. Bugün ayın kaçı biliyorsunuz arkadaşlar? 17 Ekim 2025 kaydı. Şimdi hani bazı insanlara fazla değer veriyorsunuz ya arkadaşlar. O değer insanların affedersin kıçının kalkmasını sağlıyor. İşte o zaman siz bu değeri daha sonradan anlıyorsunuz. Yani ben ne yaptım? Bunlara ne yaptım da böyle kıçları kalktı? Çünkü niye? İyilik yapıyorsunuz, karşılığında kötülük görüyorsunuz. O adamın zihniyeti böyle arkadaşlar. Zihniyeti bozuk. Çünkü şimdi Recep Tayyip Erdoğan'a ne kadar iyilik yaparsanız yapın, sonunda İsrail'i tutar, Amerika'yı tutar. Çünkü zaten kendisi de İsrail'li. Bunu anlamakta güçlük çekiyorsunuz. Ben biliyorum. Çoğu Müslüman arkadaşlar güçlük çekiyor. Peki McDonald's'lardan alışveriş ettiğiniz zaman ne olacak? Amerika'nın kıçı kalkacak değil mi arkadaşlar? Çünkü o zaman ne olacak? Trump daha çok yükselecek. Sizler böyle aranızda hava yapmak için McDonald's'lara giriyorsunuz falan filan. Ondan sonra Amerikan ürünleri alıyorsunuz. O zaman ne oluyor? Amerika'nın daha da çok kıçı kalkıyor. Ben size ne dedim arkadaşlar? Japon Çin malı alın demedim mi? Çünkü orada en azından bir adalet var. Adalet olduğu için Japon Çin malı alın dedim arkadaşlar. Güzel de malları var yani. Hakikaten güzel malları var. Yani size diyorum ya, bu kullandığım telefonlar Japon Çin malı. Güzel yani, yapıyorlar yani. Sonra Türkiye'de de yapılan mallar var. Yani Türkiye'de bazı üretilen mallar var. Bunlardan da tercih edebilirsiniz. Japon Çin destekli ürünler. Cep telefonları. Yani bizim en fazla ihtiyacımız olan şey bugün cep telefonu. Her şeyi yapıyor. Televizyon, radyo, medya hepsini yapıyor. Şimdi sağ olsunlar, ben medyaya teşekkür etmeyeceğim. Büyük medyaya, yani televizyon medyasına. Bizi öne çıkaracak hiçbir şey yapmadılar. Şu ana kadar hiçbir desteklerini görmedik. Ama ben büyüdükçe büyüyorum. Gizli bir büyüme var. Yani siz Bakmayın o beğendi işaretlerine falan filan bakmayın arkadaşlar. Hepsine engel koymuşlar. Hepsine. Yani Ali Ersin Varol'a tepeden tırnağa engel koymuşlar. Çünkü niye biliyor musunuz? Dünya Mahkeme Başkanı'na çattım. İsrail'e çattım. Şeye çattım derken hepsini hedefin içine aldım. Tabi benim beğenim az olur arkadaşlar. Özgür Özel'in beğenisi az olur. Yani bu tartışılmaz bir gerçek arkadaşlar. Ama bizlerin haklı olduğu zamanla ortaya çıkacak. Tarih bunlar yargılayacak. Hiçbir şey yapamasak bile, elimizden bir şey gelmese bile tarih bizi yargılayacak arkadaşlar. Ve o zaman bizler galip geleceğiz. Ve o zaman öteki dünyada şişliklerini göreceğiz. Şişip şişip duracaklar. Bakalım Allah'ın huzuruna geçtikleri zaman ne yapacaklarını şaşıracaklar. Elleri ayakları pemperçe divane olacaklar. Orada ben savunma avukatının rolünü üstleneceğim. Bunlara tek tek hesap soracağım. Bakalım ne yapacaklar. Sizler de soracaksınız, merak etmeyin. Yapılan bu hiyerarşik düzene hesap soracaksınız. Arkadaşlar bekliyorum bekliyorum abonem artmıyor. Niye biliyor musunuz? O başkanlar yapıyor. Programlarıyla engelliyorlar arkadaşlar. Çeşitli programları ortaya koyup engelliyorlar. Yükselmemi engelliyorlar. Çünkü işlerine gelmiyor. Ben yeşil sermayeci değilim, halkçıyım. Halk kazansın diyorum arkadaşlar. Yani siz korkmayın. Ali Ersin Varol her zaman yanınızda arkadaşlar. Bunu unutmayın. Sonra zaferle ayrılmış, gitmiş, neymiş Recep Tayyip Erdoğan engellemiş. Ya bırak engellemeyi. Sen neyi engelliyorsun ya Allah'ını seversen ya. Arkadaşlar İran engelliyor. İran arkadaşlar. Önlerindeki tek engel İran. İran çok kötü bastırdı. 8-10 ülkeyi de arkasına aldı arkadaşlar. Bir de yabancı ülkelerden arkasına aldıkları var. İsimlerini vermeyeceğim. Bu yüzden Trump'la Netanyahu'nun götü şişti arkadaşlar. Affedersiniz, bayağı iyi yemişler yani. Anladınız mı? Daha da şimdi daha iyisini yiyecekler. Bu bir başlangıç sadece. Şimdi siz, bizim Türkiye'mizin gücü yok, ben biliyorum. Yani savaş teçhizatı falan filan yok. Ama ya diğer ülkelerin, Almanya'nın, Hollanda'nın, ondan sonra sayamayacağım Avusturya'nın, Japonya'nın, Çin'in, Tayvan'ın, ondan sonra Kore'nin silah gücünü biliyor musunuz? Tahmin bile edemezsiniz. Çok yüksek derecede. Ve bu ülkeler karşı çıkıyor arkadaşlar. Bunların hiyerarşik sistemine karşı çıkıyor. Şimdi bunlardan aldığınız ürünler helaldir, inanın.
Çünkü neden biliyor musunuz? Bu çarpışık düzene karşı çıkan bir tek bunlar var. Bunlar mahkemeyi falan da dinlemiyorlar. Mahkeme satın alınmış zaten. Çünkü satın alınmasa o dürzü mahkeme şimdi bunları yargılaması lazımdı. Bu kadar insan öldürmüşler. <coughs> 67 bin kişinin katilleri. <coughs> Daha gör kaç kişinin katil olacaklar. Yani en az 67 bin kişi deniyor ama bundan çok fazla arkadaşlar. Neredeyse şeyi tamamen Filistin'i tamamen öldürdü. Yani insan bırakmadı. İnsan. O Netanyahu denilen canavar, yani vampir, insan bırakmadı. Hepsini öldürdü arkadaşlar. Biliyor musunuz bunu? Ve Trump denilen canavar da ona yardım etti. Açıkça rengini belli ettiler ama korkmayın, sizin yanınızda Allah var. Hiç bu fırsatı vermezler. Başkanınız burada da, merak etmeyin. Bizleri ne kadar da yok etmeye çalışsalar rüyasında görürler bazı şeyleri. Çünkü biz yok ettik mi tam yok ederiz ama biz onlara acıyoruz, acıyoruz. Gerçekten acınacak durumda var. O kadar insan niye yok ettiler? Hiç gerek yok. Yani onlara acıyoruz, onların halkına acıyoruz arkadaşlar. Halkın içinde, Amerikan halkının içinde o kadar güzel insanlar var ki onları öldürmeye kıyamıyoruz yani. Ama bunu bir türlü anlamadılar. Bizim teknolojik silahlarımızdan haberleri yok. Zannediyorlar ki ortalık boş, düzen de boş, istedikleri gibi istediklerini yapacaklar. Yani bir füze atsak yerle bir olurlar aslında. Yani dünyadaki herhangi bir ülke atsa, bu söylediğim sayısını saydım, herhangi bir ülke atsa yerle bir olacaklar. Bunun açıkça söyleyeyim size. Yani zaten Recep Tayyip Erdoğan'ın korktuğu da bu. Recep Tayyip Erdoğan size hizmet etmiyor. Onlara hizmet ediyor. Bunu videolarında anlatmaya çalıştım ben size. Yani Netanyahu'yla Trump'a hizmet ediyor arkadaşlar. O zaman demek ki aklımızı başımıza alacağız. Ona göre davranacağız. Bugün İran'ın dostluğunu kaybetmeyeceğiz. Çin'in dostluğunu kaybetmeyeceğiz. Japonya'nın dostluğunu kaybetmeyeceğiz. Ve onlardan ürün ithal edeceğiz. İnanın bana onlar bizi idare ederler. Çünkü onlar bizim acı çektiğimizi biliyor. Onlar da acı çektiler. Zamanında Amerika'nın da az darbesini yemediler. Almanya falan. Demek ki bu ülkelere desteğini alacağız ve devam edeceğiz arkadaşlar. Ve Amerika'ya bir kere daha nalet okuyacağız. İsrail'e nalet okuyacağız arkadaşlar. Çok sağ olun. Ali Ersin Varol'dasınız, başkandasınız.
Sözlerim, kelimelerim çoktu ama ben sığdıramadım. Sizler sığdırın. Sizler de video yapın arkadaşlar. Aklı başında videolar yapın. Lütfen rica ediyorum. Aşırı bağırmayın ki insanlar korkmasınlar. Ben de yaptım tabii. Aşırı bağırtılı videolar yaptım. Pişmanım ama bundan sonra yapmamaya çalışacağım. Sağduyulu olmaya çalışacağım. Çok sağ olun. Hakaretlerim de kusura bakmayın. Hakaretlerim sizlere değil, hain insanlara karşı. Pis insanlara karşı. Bunda hiçbir zaman taviz vermeyeceğim. Çok sağ olun. Başkanlasınız, ayrılmayın.